Salam dostlar. Bu gün sizlerle kart açım eləcəyim. İndi başla birinci kartımıza. hem de kanalımıza abunə olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok sevirəm. Like atanları mən bə, sizi onu da çok sevirəm. Bir de qar videosunda 23 fevralda mənə 7 bəyən gəlmişdi. Sağ olun. Az bəyən gəlmişdi. İndi başlayaq. 2022 için 2022 2023'ün kartlarını açırıq. Euro kartlarını. İndi başlayaq. Birinci kardımız Levandoski. <Sessizlik> Rus Rui rüy, Rui'ye <rüyese> çıktı. <Sessizlik> Levandoski çıktı. onu səbir çıxdı təzə qatara keçirik ayda əzildi bura necətmə olur uşaqla əzildi bura deyin De, baxın açdım gördüm əlimdə idi əzildi indi Şalılar, neçin, ne Nete kartı da şalalar neten ne attım. Bir, iki, üç. Ha, beşten atmışım dostlar. Sizi yoruyabilirim ama yüceğime yoruldum iyi. Arizo bağlayacak yeni çıktım. Şu an 430 32 kartım var. 3432 432 kartım var. Şimdi 7. kartımıza geçirik. Belki bu 7. de Roberto çıktı. Bakın gördüğünüz gibi Roberto Şimdi... Ben... Ben... Şimdi... Şuralar ben bilmem. Forim... For, forimono... Formino... çıktı. Mireti Merti çıktı. Şahlar sonuncu kartımız. Hayda. Azilir. Azilir. Yine. Yine. Siz o bu sizli. Şahlar sağ olun. Salamat kalın. Kanalıma da like atmayı unutmayın. Sizi sevirəm. Sağ olun. Sağ olun. So.